Ay. What's up man? İyiyiz abi, sen nasılsın? İyiyiz çok şükür. Biz de arkadaşlar dün biliyorsunuz düğündeydik. Dört kişi beş kişi gittik düğüne. Düğünümüzü atlattık. Evlendirdik Gökay'ı. Bir de ayaküstü beni şahit etti. Kimliğimi aldılar. Hakkı. Üçüncü şirketimi de açtılar. Ondan sonra çok yorulduk dün ya. Arkadaki Mert oğlum. Ama göz... Mert değil. Nereye gitti o? Oğlum Mert yok oldu. Beyaz tişört giymişsin. Hayır, beyaz tişört dün giymiştim. Bugün çıkarmadım. <laughs> Dün beyaz tişört giydim. Çıkarmaya çok üşendim ya. Çok üşeniyorum biliyor musun? Ha, onu anlatıyordum. Feci yorulduk. Tabii yorulunca da uyumuşuz geldiğimizde. Sonra ben uyandığım an dedim ki ya öğlen...
Ben sigara almaya gittim.
Ha, o arkama bir baktım yoksun. Sonra dedik ki ya Rust Must oynayalım, bir şey yapalım. Bir C S G O'da bombalara bombalara noob'lara eğitim verelim profesyoneller olarak dedik. Off stream'de düşünüyorduk bunları yaparız diye. Sonra dedik ya açalım yayında yapalım. Öyle. Günün özeti bu.
Bu arada tüm map'leri buldum abi.
Bu arada tüm map'leri buldum abi. Yani hepsine de
Her map'in şeyi var mı? Tutorial'ı gibi.
her map'in smoke, flash bir de Molotov training'i var. Hepsini buldum.
Oo iyi la. Hepsine bakarız. Yalnız Cordyceps. Fulya gel bakayım kız. Fulya. Fulya gel kızım. Gel çocuğum gel. <laughs> Aşağıda da durma.
Efendim?
Ne yapıyorsun kız? <laughs> Böyle davranayım da kendini genç hisset.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Nasıl geçti düğün?
Düğün valla güzel geçti ya. Makara kukara yani hani. Ben oturdum zaten, bir şey yapmadım. Bizimkiler bir arada bir oynadı. üç saat falan durduk çıktık.
Yormuş olmuş.
Güzeldi ya.
Güzeldi.
Yol ne kadarmış?
Yol bizi sikti
Kaç kilometre?
Yol bizi
bu arada.
Kaç saat gittiniz?
sikti bu arada ya. Yol harbi bizi sikti ya.
Yol üç saat, iki, iki buçuk saat falan sürdü.
Oha!
Ha, gittik geldik bir de yani. üç saat durduk geri döndük.
Bir de Sait Sarp'a bir posta koydular. Yolda durup.
Abi ben evet o şimdi Sait Sarp arabayı kullanıyor.
Niye?
Ben de yanda uyumuşum yani uyuyakalmışım. Ulan böyle bir gözümü açtım. Yanda bir tane M beş mi M üç müydü o?
M beş M beş.
M beş. Avrupa plakalı bir araba. Böyle bir camı açar mısın dedi. Ben de hani tanıyor herhalde dedim. <laughs> Şeyden. Ama uyuyorum.
<chuckles>
Açtım camı. Ne oldu dedi soldan sağa geçince dedi. Bir şeyler söyledi. Yanında da eşi var. Dedim ne oldu dedim dayı. Ondan sonra böyle bir şeyler daha söyledi. Sayı dedim ki sen dedim yanlış bir hareket mi yaptın? Yo dedi. Sonra adam böyle gazı verdi. İleri biraz ilerledikten sonra ne dedi? Sizin kullanacağınız arabanın da dedi bilmem neyin de dedi, böyle bir yükseldi tamam mı? Ben de ne diyorsun lan dedim ama uyuyorum bir yandan arkadan hafif belimde tutuk ya ulan kavga etsek şimdi sıkıntı. Ama arabada da dört kişiyiz beş kişiyiz bir şeyiz.
Bastı gitti herif ama kullanacağınız arabayı deyip küfür etti. yetmiş yedi makasa girdi ileride. O onun arkasına giriyor, götüne giriyor.
Mal ama.
Mal amına koyayım.
Yani bir mal bir herifti yani. Sayıda da hep ta- taşak yaptık ne posta koydular sana diye.
Ah Said'im ya.
Alo.
Saydım ya. Oo, göt ıslahı ne haber?
Abi. Kapıdasın.
Hoş geldin. <laughs> Göt arası.
Hayır ya, hayır ya.
<laughs>
Nasıl ya? Ne oldu? Altı mı ıslandı?
Orayın göt deliği terlemiş abla, story'yi görmedin mi Tuğkan abi de?
Nasıl ya? Ben Koray'ın göt deliğini çektim. <laughs>
Eee, gördük tabii canım.
Kahretsin ya.
Yakınlaştırıyorsun ya bir de.
Yani bilinçsizce yaptım onu. Sonra ben telefondan fark ettim götün arasını. Sonra zoomlayıp kontrol ettim. <laughs> Dedim ki adam ıslanmış.
Ben bir şey demiyorum ya.
Oğlum etkileşim oğlum bunlar. Sayna.
Abi götümden geliyor etkileşim ya.
Neyse bunu bildiğim iyi oldu.
Oğlum milletin götünden etkileşimle aylık otuz milyon dolar kazanıyor millet. Sen ne küçümsüyorsun bu şeyleri? Hayırdır? Bunun bak devamı OnlyFans. Sayna izleriz.
E var zaten niyeti.
Abi kötü yola düşen niye ben oldum ya?
Bir dakika hayır senin niyetin var sen söyleyip duruyorsun zaten
Bir...
Ben açacağım bir tane ya.
açacağım açacağım diye.
Kimin? Sayna'nın mı var?
Hı, hayır açacağım diyor.
Ben açacağım abi ya.
Fik şeyi var öyle bir düşüncesi var.
Karar verdim ben.
Hep beraber açalım ya. Mobilde ses kayması oluyor. Ya bu mobildeki ses kayması niye öyle?
Abi ses atınca düzeliyor herhalde.
Yok yok ses kayması değil şey oluyor.
Ne oluyor?
E, senin mikrofonun hassasiyeti. E, Mert arkada oturuyor ya.
Hı.
Mert'in hem oradaki mikrofondan sesi geliyor hem senin mikrofondan sesini duyuyoruz. Ona ses kayması diyor olabilir belki.
O kapalı benim o mikrofonum.
Yok yok geçtiğin zaman.
Öyle bir şey yok Fule ya.
Yok öyle bir şey yok. Ben yanlış. Yaşlılık hep ya.
Al yaşlılık.
Kulaklarımı temizletmem lazım.
Amına koyayım ya. Bir sigaramı bitirmeden diğerini yakmışım. Sayna'nın göt arası benim dikkatimi dağıttı.
Yaşlılık Tuğkan yaşlılık.
Ya.
Evet.
Gökay'ın bu arada harbi titriyordu Gökay.
Ya Gökay sen şeyi de görmediniz siz.
Kıyamam ya.
Şahit çıktım ya.
Ha.
Hı hı.
Göt deliği titriyordu. Bak böyle <laughs> şey soruyor memur. Diyor ki hani evlenecek misiniz? Evet diyor ama o kalçalarını gördüm orada böyle titriyordu.
<laughs>
Abi sen şahit çıkınca biz çok güldük ya ama sana değil. Biz
Neye güldünüz lan?
Ya
Mert'le bayağı
Kime güldü?
gerizekalı Koray, mal mısın oğlum sen?
bir güldük orada ya.
<laughs>
Neye güldünüz ya? Söyleme ya, ayıp bir şey söyleme burada.
Güldük, yok yok söylenmez. Biz çok güldük ama Mert'le.
<laughs>
Sahne yaz ne olur çok merak ederim ya.
Ben anladım neye güldüklerini de.
<laughs>
Dün onu düşündük arkadaşlar. Mesela şahidim ya. Orada şakasına hayır diyecektim ben.
Ne olur?
Aklıma şey videosu geldi. Bir tane memura şey diyor, hayır diyor biri. Adam da tamam o zaman amına koyayım diyor. Kalkıyor gidiyor. Sonra şaka yaptık diyorlar ama geri dönüşü olmuyor onun.
Olmaz imkansız.
Sonra orada böyle analarına babalarına baktım, aileye baktım, dedim hani o şaka kaka olursa hesap <laughs> veremem orada, vazgeçtim. Çok kötü olurdu. Hayırlı olsun vallahi, mutluluklar diliyoruz. Umarım Mesut yaşarlar. Güzeldi düğün.
Sikerler orada. <laughs> Bence de sikerler de. O yüzden yapmadım zaten. Kamera takıldı mı? Nasıl takıldı?
Yo.
Öyle. Bugün doğaçlama giriyoruz. Kordi uyu uyuyor değil mi Kordi? Yavşak. Yok.
Uyuyacağım dedi. Dostlar nasıldı düğünde?
Oo, oğlum Tekirdağ merkezden ghostlayanlar geldi. Kanter içindeydi bebeler. Burada mısınız lan? Kıçından akıyordu ter. Vallahi koşarak gelmişler. Ama çok efendi çocuklardı bak, helal olsun, onu da konuştuk. Yani herif yanımızdan giderken bile çocuklar abi rahatsızlık verdik falan dedim. Oğlum ne rahatsızlığı? Çok düzgün çocuklardı ya. Güzel çocuklardı. Mert'e odaklayabilir. Önemli değil lan, ne olacak?
Ben geçiyorum artık.
Mert'i izleyin bebeğim, ne var ya?
Mert'i görelim ya.
Mert'i görün biraz, ne olacak? Hep beni görüyorsunuz. Ha? Yerim seni. Zayıflık ne lan? Oğlum bu... Sen bayağı zayıfladın ha, helal olsun.
Zayıfladım abi biraz ya.
Harbiden maşallah.
Maşallah.
Nasıldı storyler dün? Şık şık.
Var ya jilet gibi olmuşsunuz ha.
Ya dün fotoğraf da çekildik de fotoğraf dünyanın en kötü yerinde çekildi.
Ya dün fotoğrafta çekindik de fotoğrafı dünyanın en kötü yerinde çekmiş.
Evet ya, fotoğrafları kötü yerde çektirdik.
Yok iyiydi. Biz arka tarafa bakmadık, sizlere baktık.
Hayır işte o paylaşmadı.
Hayır işte o paylaşmadık onu.
Bizim kendi telefonumuzda duruyor o fotoğraflar.
Ha, ben paylaştıklarınızı diyorum ya.
Hmm.
Gruptan atın da bakak.
Atarım atarım. Mert'in sesi bir tık garip gelebilir. O kulaklık mikrofonda. Hani kulaklı mikrofonu çok manyak ses veriyordu.
Evet çok iyi diyorlardı ona şeydeki kulaklar arasındaki.
Konuşur musun Mert?
Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar.
Dur Mert'e, Mert D C'ne baksana canım.
Abi bu benim mikrofon şeye benziyor lan, dur. Ee, kardeşim hoş geldin.
Oo abi hoş geldin ya.
Ee, seninle beraber bir mangal yapalım diyorum Tuğkan'ım.
Ya çok çok isteriz abim. Vallahi bak hanıma da selamlar. Çok güzel et yedirdin abi bize.
Eyvallah eyvallah, baş tacısın kardeşim.
Bilmeyenler anlamıyor şu an mevzuyu. Bir de anlatmayacağım. Öyle bir tane LoL'de kavga ettiğimiz bebeği trollemiştik de. Mert ama o zaman bunu yaptı on dört yaşında. on beş yok lan. Tabii.
on altı on beş falandır ya.
on altı falandın.
Abi ben anladım bu arada problemin ne olduğunu. Ee, ben konuşunca benim sesim senin mikrofonundan sekiyor. Ben böyle konuşayım. Böyle konuşunca geliyor mu chat?
Ha, hayır, hayır, şu an şu an çok iyi bak şu an gelmiyor.
Söylesenize, şu an çok iyi değil mi?
E, ama şey yükseldiğinde şey yapıyoruz, hafif duyuyoruz Tuğkan'dan da.
Bir bağırsana Mert.
Abi köpek balığı abi.
E, e benimki öyle de bağırma ama yani.
Evet evet. Evet evet.
<laughs> O kadar, o kadar da değil. <laughs>
<chuckles> Evet evet geliyor.
Dur biraz kısayım.
Senin şeyin
Abi bir şey diyeceğim, daha güzel
Bir şey diyeceğim, daha güzel
hassasiyetin
olmaz mı abi?
olmaz mı abi?
bozulmuş.
Çifte
Çifte var.
Bak şu an geliyor.
çifte bağırış. Köpek balığı. Abi.
<laughs>
Lan!
Geliyor.
Geliyor.
Oo benimki de oradan geliyor lan!
Evet evet. <chuckles>
İşimiz zor beyler. Neyse bugün aranızda e, Cordyceps'i ekipten atıp Fulle'yi aldık. Rast'ta. Rast mıydı lan o? Rafta rafta.
Raft.
Rap.
Böyle öğlense bir yayın açalım. Hazır tatil de var. Benim de akşam işim var. Holmes'ler falan gelecek. Burada böyle bir küçük cızbız yapacağız. O yüzden gündüz yayın açalım dedik. Uyandığımız gibi açtık işte, birlikte güzel bir chill zaman geçiririz diye. Öğlen yayını yani. Kordi uyuyakalmış. Beskok var. Beskok gelir. Ee, biraz raftı devam ettiririz. Ondan sonra da eğer Counter ekibi toplanırsa şeyi yapmak istiyoruz. Bunu, atölyedeki map'ler değil mi?
Evet abi, hepsi hazır.
Evet abi hepsi atölyede.
Atölyedeki maplerde bizim en büyük sıkıntımız şey ya, bu sisi nereden atacağız, flash'ı nereden atacağız? Atölyede öyle map'ler varmış. Giriyor musun? Sana noktalarını söylüyor, öğretiyor. Aramızda bizim gibi noob'lar varsa onlar da izlesin, öğrenir bir şeyler. Öyle takılırız. Baş muhabbet yani. Sandstar oynasana. Sandstar bug'a girdi lan o gün. Beyaz tişört. Dünkü tişört ya. Çıkarmadım üstümden. Böyle uyuyakalmışım.
Ama dün harbi yorulduk ya. Dün harbi yorucuydu.
Niye o kadar yorulduk onu da anlamadım bu arada.
Bir de dönüş yolunda Atan buradaysan senin amına koyayım ben.
Ya Atan.
<laughs>
Atan burada mısın? Arka, dur, anlatacağım. Ağzımıza sıçtı ya. Atan nerede Atan? Mert'i göstersene abi dur. Mert Yılmaz. Bu kim lan? Ah. Al Mert sana al. Gördün mü? Mert Yılmaz diye futbolcum var ya.
Evet evet var.
Atan burada mı?
Yazmıyor yazmıyor amcık kaçtı.
Ne problemli adammışsın lan. Ya adamın midesi bir şey oldu. Midesi bulandı herhalde. Biz de şimdi dört kişi gittik. Beş kişi geri döndük. Arkada habire geğiriyor. Ayıptır söylemesi, Tekirdağ'da da köfte yemişiz. Tam arkamda oturuyor.
Sarımsak kokusu mu? <chuckles>
Yani sarımsak, köfte ne varsa.
Doğan.
Midesi bulandı. Biz de böyle Mert'le muhabbet ediyoruz o midesi bulanıkken işte şöyle kusulur böyle falan.
A!
Bayağı zorlandı çocuk. Arkada her on beş saniyede bir geğiriyor. Yapıyor, yapıyor. Bak. Feriştahım sikildi. Yani o böyle rüzgarda vuruyor, camı açtık kusmasın diye. Dönüyor içinde tekrar bana geliyor yani. Bir arkadan yiyorum bir önden yiyorum. Sayın arabayı kullanıyor. Önünü görmüyor çocuk kokudan. Bak iki saat boyunca.
<chuckles>
iki saatla. Özcanlar'daydık değil mi lan?
Özcanlar evet evet.
Özcanlar'daydık. Benzinciye sorduk abi dedik bu saatte neresi var? İşte İbrahim var dedi. Özcanlar var dedi. Bir yer daha var dedi de. Öyle bir ortam. Can hoş geldin. İnşallah abi yemek yiyorum. Ye oğlum biz de yedik dün işte. Ben açtım atağından dolayı karnım doydu.
Oğlum arkada bak net söyleyeyim size.
Arkada bak. Ne söylüyorsun?
A- konuşuyor. Tuğkan abinin camı açık. Tuğkan abinin camdan o hava bir koyuyor. Ben sol köşedeyim. Tuğkan abi sağ önde. Sol köşeye lap diye suratıma köfte yapışıyor amına koyayım Atan her geğirdiğinde.
Ay!
Sayın.
Sait'le kusacaktık ama altımızı var ya harbi zor tuttuk kendimizi.
<chuckles>
Atan da diyor kusura bakmayın beyler.
Alıp geliyorum.
Vaa, vaa.
<laughs> Abi böyle bir şey yoktu ya. Özcanlar benim babamın yeri. Siktir lan. Harbi mi lan?
E oğlum niye bunu şimdi söylüyorsun lan?
Sadece Ecrin. Bakayım. Atma amına koyayım. Babana sorsana, o göbeği belediyede kendileri <laughs> anlaşıp mı yaptırdılar?
He, biz onu konuştuk dün. O göbeği siz kardeş bilerek kendiniz mi yaptırdınız? <laughs>
Bu nasıl bir taşaktır ya? Restorana özel göbek yapılmış baba. U dönüşü vardı orada. Bize yenge bulabildiniz mi? O ne demek ya? He. <laughs> Ha, zaten düğünler hep onun içindir değil mi? Mert'e suçu benim yapacak bir şey. Atan yürü git lan, hala geğirin geliyor kulağıma ya. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Gar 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 gar. Amımıza koydun arabada. Abi neyi? Yayın izlemeye geldim, neden yayın var bu saatte? He. Canımız istedi, açtık be baba. Dedik bir dokuz on bin kişiye chill raft yayını yapalım. Oradan da bir C S eğitim. Oradan da bir öpelim gidelim. Kimin düğünü? Gökay var ya bizim Miko. O evlendi. Ondan sonra onu hallettik işte ama dört gün önce verdi haberi. Bir de millet göbek atarken amına koyayım abi sen niye göbek atmıyorsun? Ne bu artistlik? Millet oynuyor sen niye oturuyorsun? Oğlum diyorum belim kopmuş ortadan, yürüyemiyorum la.
Bu arada Tuğkan abi beli harbi çok kötü ya.
Yürüyemiyorum oğlum, ne göbek atması. E at işte ya, yılda bir defa düğüne gitmişsin. Ya kafayı yedim dün ya.
O adam ön kapıyı kapatmak için doğrulamadı ha bak.
Selamünaleyküm.
O kadar ağrıyor beli, öyle düşün.
Aleykümselam. Vallahi kapımı Mert kapattı birkaç defa.
Aleykümselam.
Yüpeciğim nasılsın kardeşim?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi hamdolsun, iyiyim. Çok sağ ol.
Ne yaptınız? Çok eğlenmişsiniz.
Ee, çok eğlendik ya. Geyirik'le birlikte bütün günümüz.
Oo. Yüpe Sait Sarp'a bir sor. Var ya ar- arkada dört porsiyon köfte yedik arabada bak. <laughs> dört porsiyonluk köfte kokusu geldi.
Abi Özcanlar sahildekini mi diyorsun yoksa İstanbul'a giderken mi? Tam çıkışta. Sondu değil mi orası?
Evet.
Sondaki Özcanlar. Büyük olan yani. Bilmiyorum. Bir önceki daha büyüktür belki ama. Seha canım benim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet biraz mikrofonda sıkıntımız olabilir. İdare ederiz. Takmayın. Vur geç.
Ya istiyorsanız ben böyle konuşurum. Eğer yayına böyle geliyorsa sesim.
Duyulmaz lan. Konuş bakayım bir daha öyle.
Abi burada mangal var, yapıyorum.
<laughs> Yok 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 duyulmaz.
Elimde pişiriyorum.
Gel, gelir de çok az şey sıkıntılı duyarsın. Yorulur bir de adam. Duyuluyor ama diğeri daha iyi. Bukoski ne yapıyorsun la?
Abi Tekirdağ'da ne işin var? Düğün oradaydı oğlum. Kaçırdınız. Millet ghostladı geldi valla. Sertaç'cığım hoş geldin. Bu arada bu Mert'in güzel tarifinden aldır, almışlar getirmişler. Zengin işi Starbucks.
Ya.
Neydi bu?
Beri hibiskus.
Beri hibiskus. Beri hibiskus.
Beri hibiskus.
<laughs>
Dur ben esas sana ne soracağım?
Ne?
Karnıyarık getirdi mi?
Hayır.
Hayır ya.
Nasıl ya?
Hayır ya abla, onda biraz sıkıntılar yaşandı.
Ay ay.
Karnıyarık getirmedi ama ben zaten en son o tuzu attığı zaman vazgeçmiştim. İnşallah getirmez dedim ama tuzsuz olmuş ama.
<chuckles> O neydi? Avuçla attı ya.
Bu arada harbi tuz.
Bu arada harbi tuzsuz oldu bak.
A!
Siz ona herkes bol tuz yazmış da harbi ben ona bir o kadar daha tuz eklemeliymişim.
Ciddi misin? Oğlum bir avuç attın resmen ya.
Abla ona iki avuçmuş onun ayarı.
Aa ayar yaptım lan.
<chuckles>
Dur bakayım Mert konuşsana bir normal mikrofondan konuş.
Ya evet şu an mesela e, düzgün bir şey. Harbi şu an bak ben yayın boyu böyle konuşacağım. Ses deneme bir iki üç. Selamun aleyküm aleyküm selam. Abi smoke'u sağdan doğru atalım, aşağıya doğru düşsün. Flash'ı soldan vuralım.
Tamam kardeşim soldan attım.
Şu an iyi.
Şu an benim sesimde herhangi bir kesiklik oldu mu?
Hayır.
Yok abi.
Tamam kestim, şu an Mert'in sesi benim mikrofona yansımayacak artık. Ama benim sesimde bazen başlar ve sonlar etkilenebilir.
Ama
Yo etkilenmiyor. Alıyor sesimi gayet.
etkilenmiyor.
Özcanlar. Abi güzel köfte. Vallahi güzeldi. Şey yedim. Ne yedik lan hepimiz?
Ee, şanlı neydi? <laughs> Şey o belediyenin adı ne?
O bölgenin Süleyman Paşa mıydı?
Süleyman Paşa
Süleyman Paşa köftesi.
Süleyman Paşa versiyonunu yedik. Tekirdağlılar bilir. Birazcık ufaktı şeyler. Köfteler. Ama altındaki patlıcan falan gayet iyiydi. Bal gibi. Bir de ortaya iki tane piyaz söyledim. Ondan da gömdük.
E, ufak mufak Atahan zaten yolda yedirmiş size.
Aa, tamam.
Tamam zaten ya o porsiyonları doyurdu bizi.
Yani o porsiyonlar büyük.
Biz doyduk yolda ya.
<chuckles>
Sait'in en son gözleri karardı.
<laughs> Sait bir de ortada oturmuş garibim.
Ay.
Arkaya bakıyorum Sait'e. Gözler kaymış. Bir de fotoğrafta da katil gibi çıkmış ya. Dün Özcanlar'daydık. E beş kenarı olan yerde çalışan uyuz lezzet çok iyi gelmedi. Çalışanlar hiç uyuz değildi lan.
Yo gayet.
Vallahi çok, çok, çok güzel ağırladılar bizi ya.
Yo gayet iyi insanlardı.
Yani şey olarak böyle hani belki tanıyor diye değildir. Çok güler yüzlü adamlardı. Kalabalıklardı. Bir iki tanesi beni sevmiyor belli. Onlar... <laughs> Aynen. <laughs> Biz diğerleriyle öpüştük, koklaştık. O uyuz olanlara hiç bakmadım bile amına koyayım. Hatta benle fotoğraf çekiyor diye biri birine fırça attı. E kasada da bekle amına koyayım. Bir şey dedi böyle. <laughs> E iyi dedik ya. Dur bir adam iki saniye fotoğraf çektirsin. Gece olmuş on iki.